Tamamdır dostlar. Sabah ettik. Ee, hanımefendiler de daha gitmedi galiba. Bakayım. Evet, buradalar. Bakın iki kişi gösteriyor. Şimdi şu görev isteyen abla kim, onu bulmam lazım benim. Az önce yatarken buldum ben onu ama şu an bulamıyorum. Burada da değil. Burada mısın abla sen? Şu abla olabilir misin? Uyurken görmüştüm seni. Evet, Bolemira.
Hello, traveler.
Ben yeni bir tane alayım diyorum. Bana yay yapabilir misin? Al. Nereden yapacağız? Kayıp yay. Hmm, yayı ben bile yapamıyorum ki ablacığım şu an ya. Günlük. Kayıp yay. yüz elli hanedan şurada elli dokuz üretim teknolojisi verecek. Bir tane yay bulacağız. Yay. Nereden buluruz? Satan var mı? Nasıl olsa paramız var. Edwin.
Only the best products here.
Sende var mı kardeş? Tabii ki de yok diyeceğim de. Ha, taş orak alacaktık zaten. Bir tane. Yay sende yok. Teşekkürler.
See you soon. How do you do? Take care.
Take care. Abla sende var mı?
How can I help you?
Ne olur yay var de ya.
Best goods in the valley.
Ne olur. Taş balta. Oğlum benim sattıklarım var sende de.
Have a good day.
Buralarda bir yerde yayı var mı lan? Çalar veririm valla. Demir çapa. Görünürde. Bronz balta. Çalıp vereceğim abi, yani çare yok. Bulursam tabii. Yani çalmak da demeyelim de yani. Bak taş ok var. Yay nerede lan? Oğlum ne oluyor ya? Senin yayın buradadır. Ya yok. Abla sen satıyor musun?
A newcomer.
Sen yemekçisin ama.
Whatever you need, I've got it.
Belki vardır diyecektim. Etli börek, etli turta. Uuu. Vişne, yahni. Üü.
Hello there. Goodbye.
Sağ ol abla. Dayıoğlu.
Nice to meet you. See you soon.
Yok abi. Ablada da yok. Karşı tarafa bir gidelim. Bakalım karşıda bir şeyler var mı? Yok. Ama olsun. Ee, Borova var karşıda. Belki bir e, avcılık ekipmanları satan biri vardır. Belki buluruz.
Ya iki tane ablayı aldık. Evsiz, barksız, yurtsuz, sokakta kaldı gariplerim ya. Neyse tamam, sakin olalım. Yay nerede yapılıyordu ki? Belki üstünde yapılan bir şeydir. Neyse sudan bir çıkalım da. Bir bakayım bir dakika. Şimdi ta Sambor'a gidip gelirsem abi çok zaman kaybedeceğim. O dura koysun. Ee, bazı görevler tamamla komşular için diyor. Oğlum şuralarda sandık mandık bir şeyler vardır da. Var ya neler ümit ediyorum ya. Ablacığım sen bir şey satmıyorsun.
Hello, traveler. See you later.
Çubuk var, çanta var. Kova var. Lan biriniz de ortaya yay koymaz mı? Dayıoğlu. Emmoğlu bak bir. Şş. Yay var mı lan? Çubuk, hasır sepet, kürek, kalas, tekerlek. Oğlum biriniz yay satın ya. Burası, aa bir dakika, depo. Kütük, çubuk, hasır. Vallahi var ya, gerekiyorsa icabında soyacağım birilerini ha. Bakalım. Hmm, burada da güzel ablalar var. Araç var. İçinde papatya mapatya bir şeyler. Bu satıcı değil. Yok abi biz bir şey bulamayacağız büyük ihtimalle. Hırba. Ya bir şey de çalmak da istemiyorum. <clears throat>
Greetings, stranger. My wares never disappoint.
Ya sen hayvan malzemesi satıyorsun.
See you soon.
Buralarda. Bir tek satıcı o mu lan? Bunlar. Bunların içinde hiç
Hello there. See you soon.
satıcı yok mu? Tabii ki de yok ya. Burası küçücük yer abi. Nasıl satıcı olsun? Bir dakika. El zanaatı, çit, büyük kapı, mobilya dekorasyon, el zanaatı. Yay. Burada yok. Bina desek avcılık. Bir dakika. Neye bas? Ee, teknolojik kuyu, kaynak deposu. Ben onu bir yerde öğrenmiştim ama bir dakika. Avcılıktadır o. Yay.
Demirhanedeki tezgahta veya avcı kulübesinde üretilir. Bende ikisi de yok. Hmm. Başka nerede görev var? Sambor'un haricinde yok artık ya. Mecbur Sambor'a gideceğiz. Şimdi bu bir avcı kulübesinde yaşıyordu. Belki bunun oralarda varsa çalar geliriz ya. Oğlum atla. Hadi bakayım. Yapacak bir şey yok abi. Yani görevleri bir an önce yapmamla ben hiç tahmin etmedim ki. Benim ev üç kişilik ev. Hani yanıma bir iki kişiyi daha alabilirim diye düşündüm ama demek ki e, benim sevgilim veya karım olmayınca yanıma alamıyorum. Herhangi bir eve alıp asılabilirim belki diye düşündüm ama bir dakika, şu işareti bir kaldırmak istiyorum. Zaten Sambor işaretli. E, ama o da olmuyor galiba. Hani yanımdaki eve alırım abla böyle e, ablaları orada kol kanat gererim dedim ama harem mantığı yemiyor demek ki. Lan ne olur anasını satayım, benim evde iki üç tane yatak var işte ya. Yatsınlar orada. Aha. Aha. Ha, ben burayı daha önce yağmalamıştım. Var mı bir şey? Bir şey verecek mi? Yay varsa var ya, öf süper olur. Ama bir dakika. Burada ben bir şey bırakmamıştım. Meşale spawn olmuş. Bu ne? Ahşap kupa. Oğlum yok mu bir tane yay ya? Ya şöyle karşıma bir eşkıyalar falan çıksa öldürsem üzerinden yay düşse ne güzel olur. Neyse. Sambor'un orada yay var mıydı bilmiyorum ama evinin her yerini arayacağım abi. Varsa ödünç alacağız. Götürüp ablaya vereceğiz. Çare yok. Anam. Kurt. Kurt. Git oğlum. Git. Git kıçı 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 ya. Sambor. Abi önce bir şuraları aramak istiyorum. Taş bıçak. Palas. Hadi lan. Oğlum dekormuş ya. Deri, taş, bıçak, tüy. Bir de öbür tarafa bakalım. Kardeş bak, burası avcı kulübesi. Senin burada yayın mayın olması lazım ya. Ya arkadaş ya. Yok işte. Konuş.
O zaman kozlar benim elimde demektir. Sana bir iş ben kenara mı atacaksın? Yapma ya. Aynen öyle. Sen harbiden piçin önde gideniymişsin Sambor. Ağlamalı mıyım şu an? Yok. Üşümemeyi dene. <laughs> Ne istiyorsun? Benim için birkaç eşya bulman gerek. Yani dalga mı yemek? Yiyeceklerini alıp gelmemi mi istiyorsun benden? Aa, pancar, soğan, lahana ve havuç. Tamam. Tamam, bulur geliriz. Ya ciddi ciddi yok mu yani? Şimdi burada yay yok mu hiç? Oğlum şunu alamıyor muyuz ya? Harbi bunların hepsi dekor ya. Hepsi dekor abi. Çalamıyoruz da. Senin tezgahı da kullanamıyoruz değil mi biz? Ulan Sambor. Bir işe yarasan zaten var ya. Ye la şunları. Şimdi ee, şu Baranika'ya bir gidelim. En azından yakın. Belki orada yay bulur çalarız. Belki alırız. Satan biri vardır belki. Susuzuz da. Tamam, suyu da iç. Yürü yardır bakalım. <laughs> Yani hesap etmediğiniz şeyler illaki olacak. Domuz aslında öldürürdüm şu an ama sayınız çok fazla oğlum. Hepiniz bir saldırırsınız şimdi. Yine o hayvan gibi her yer domuz dolu. Burası da ölü bir köy gibi bir yerdi aslında. Yani çok bir şey bulabileceğimi zannetmiyorum ama. Pancar, soğan, lahana, havuç. Lahana büyük ihtimalle benim evde var ama satın alacağız artık bunları. Bu herifin karnını doyuracağız. Ama önce yay bulmam lazım. Bina sınırı olmasaydı ben mesela oduncuyu, demirciyi, ne bileyim mutfağı, ne açıldıysa hepsini koyacaktım abi. İnsanların evlerini de yapacaktım. Çat diye atıp tıkır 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 görevlendirecektim. Mesela bir avcı kulübesi, bir oduncu. Oduncu yeni evleri yapmak için lazım. Avcı kulübesi beslenmek ve yakacak odun için lazım. Bir tane de su kuyusu abi. Tertemizdi ya. Ablaların şeyleri çok iyi, skill puanları çok iyi ama ne kadar dayanırlar böyle evsiz, barksız, yurtsuz onu bilmiyorum. O yüzden bir an önce bu işi çözmem lazım. Nerede satıcı? Nerede oğlum? Sen misin abla? Değil. Sen, sen de değil. Bu da değil. Oğlum bu da değil ya. Yayı olan var mı? Aa, keten iplik çalınır aslında da.
Şuna bakar mısın ya? Bir tane şey yok. Satıcı yok yani. Sarı kantaron, ıvır zıvır. Harbi yay bulsam çalacağım var ya. Ya oğlum dört kuruş sikken var orada, ne yapayım? Sen benden de garibansın. Satıcı yok mu lan bir tane? Bu mu? Baharatçı abla var. Sen misin abla onun satıcısı? Değil ya. Şurada var birisi. Koyuncu. Abla nerede? Yok. Ya var ya. Delireceğim. Branika'ya gidelim. Köy köy geziyoruz abi. Bak bir tane satıcı yok koca köyde ya. Ondan sonra gel de delirme. Ha, Branika'ya da giderim. Orada da yoksa artık ee... yapacak bir şey yok. Arayacağız. Ama e, bütün bölümü yolda harcadık abi ya. Ya mümkün mertebe böyle boş işlere gittiğimi size e, izlettirmemek gayesindeyim. Ama lakin görüyorsunuz denk gelmiyor. Burası oduncu. Yay yok. Bu zaten çocuk. Satıcı değil, satıcı değil, satıcı değil. Abi hepsi mi fakir bunların ya? Ya burada satıcı olması lazım mesela. Neden yok? Burada da öyle. Keten iplik, keten kumaş, çekiç, çapa. Yok abi ya. Yok vallahi yok ya. Oğlum birinizde de avcılık yok mu lan? O değil, satıcılar da yok. Yani aksi gibi neredeler ki?
How is life treating you? Have a good day.
Güle güle.
How is life treating you? Goodbye.
Bu da değil.
Hello. Have a good day.
Hello. Ha.
It's nice to meet you.
Lan ikiniz de buraya girmişsiniz.
Best village in the valley.
Oğlum. Kıyafet satıyorsun. Malzeme de vardır sende. Hadi abla. Yün çizme. Ya of.
Al şunu sattım sana. iki yüz kırk beşe mi gitti lan? Oğlum ben ne sattım sana? Bir dakika lan, ben bundan bir şey mi aldım yanlışlıkla? Abi benim sekiz yüz küsür param vardı. Ben senden ne... Ay ya abi, Asilzade botunu ben ne yapacağım ya? Yanlışlıkla Asilzade botu aldım kadından. Basit meşale iki tane, işim yok. Taş balta dört tane sat. Taş bıçak kazma bana, orak bana lazım. Tüy. Sat abi hepsini. Her yerim tüy zaten. Taş para etmiyor. Bu balta benim baltam zaten. Deriyi zaten satmam. Anam ne dedim lan ben o ablaya?
Hello there. See you soon.
Ha, biraz çekilebilir misin demişim.
Be welcome, stranger.
Ne olur sen yay sat ya.
Only the best products here.
Allah'ım. Bu da satmıyor. Sağlık olsun.
Have a good day.
Bogdan. Oğlum soyardım size ama. Yok ki bir tane yay olsa. Tutki'ye gideceğiz. Ee, Tutki'ye gideceğiz ama bir sonraki bölüm gideceğiz dostlar.